Allah kahretsin. Vay Ben şimdiki istifa edeceğim şuraya. Arkadaşlar bu neydi be? Bu deneyim neydi bu deneyim? Efendim, nasılsınız? Oha, çok iyi. Ben ne oldu biliyor musunuz <laughs> arkadaşlar? Londra'da böyle bir şeyler meşhur işte. Luna Park, bu Fun Fair diye geçiyor. Oldukça da eğlenceli aslında. Yani bu eski dönem sirkleri vardır bilirsiniz. Modifiye olmuş hali. Sadece böyle mahalle mahalle gezen, park park gezen küçük Luna Park ekipleri aslında bunlar. George'un Luna Park'ın önündeyiz. Tam da benim evin önüne kuruldu. Bakalım George'un Luna Park'ı beni ne kadar eğlendirecek. Heyecanlıyım. Tıpkı çocukluk yıllarıma döndüğüm için raga gidiyorum. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İçeride görüşürüz. Zaten ben bayılıyorum böyle şeylere ama küçüklükten beri gerginimdir. Ay bu çok hızlı lan. Ben de, elim ayağım boşalır benim bundan. Ne yapacağız? Kameraman ne yapacağız? Ben çok korkarım bundan. Anksiyetem tuttu. Hadi buyurun. Ne yapacağım? Gireyim mi? Yok, buna değil. Biraz gezelim gel. Buna gireceğim. Çarpışan oto beş token mi? Biliyorsunuz evimin ta önüne kurulmuş yani. Ve dondurma da yiyeceğim tabii ki. Allah'ım yarabbim. Evimin önüne kurulan bir Luna Park. Benim binaya bak. Hala aynı. Ama zam yapmaya devam. Olmaz böyle arkadaşlar. Ve tabii ki bunlarla oynayacağız. Bakalım alabileceğiz mi? Kumar. Arkadaşlar ben çok heyecanlıyım. Burada şu an bir oyun var. Acaba abi başarabilecek mi? Atsın bakalım. Heyecanlandım. Wow, he did.
Oh wow, you got twice of that.
<laughs> Yaptı. Attı. Tek atışta adam attı gerçekten. Bunu ben de oynayacağım sonra. Oha! Allah'ım çok eğlenceli. E tabi bunlar kumar biliyorsunuz. Buralar hep kumar. Bul karayı al parayı bunlar. Biliyorsunuz içeri girdik. Gayet heyecanlı bir şekilde. Şöyle bir durum oldu. Şuna binmek istedim açıkçası. Tornado. Ama çok korkuyorum ve gidemedim bir türlü. Yani binemedim. Bineceğim inşallah. Aslı var. Aslı'yı bekliyorum. Aslı'dan cesaret alıp bineceğim onu. Aslı da yolda geliyor. Aa, çok kötü bu tornado ya. Yani ben bununla kalp krizi geçiririm diye korkuyorum. Şuna da bineceğim bir de. Bu bayağı iyi. <laughs> Bu şey mideyi alt üst eden mide tornadosu. Bir de şuna da binmek istiyorum.
Ya böyle Antalya'da şey vardı. Konyaaltı'nda Luna Park vardı. O geldi aklıma. Delirirdim ya. Kuzenlerle falan toplaşıp giderdik akşamları. Dondurma, Luna Park. Eski günlerdeki gibi. Sadece büyüyünce biraz daha hani böyle insan eğlenceli tavırlarını mı yitiriyor bilmiyorum ama Türk bir aile mi gördüm ben orada? Bana bakıp gülüyorlar. Çıldıracağım ha. Hadi kızım, hadi kızım. Şey, şimdi bilet almaya gidiyoruz arkadaşlar. Bir bakalım biletlerimizi alalım. Heyecanım bir geçsin. Hi. I need twenty tokens. Thank you so much. Arkadaşlar, evet, yanlış görmediniz. yirmi tane token aldım. Yani bu demek oluyor ki ben bir sürü şeye binebilirim. Bu yirmi tokene totalde yirmi pound verdim. Ama teker teker almak isteseydim tanesi bir yetmişe gelecekti. Ben ne yaptım? on tokene on pound verdim. Şimdi arkadaşım Aslı'nın gelmesini bekliyorum. O gelince çılgınlarca harcayacağız. Aldım pamuk şekerimi. Arkadaşlar al kameramanım. Çok güzel ya. Buna bu arada bağırmayın ben. dört pound verdim. Çocuklar çok bağırıyor. Wow. Arkadaşlar lütfen ama lütfen bir Luna Park'a gidin ve çocuğu unutuyorsunuz bak bunları. Ya çılgınlar gibi eğleneceksiniz ya. Sadece bir Luna Park'a gidin. Çocukluğunuzu hatırlıyorsunuz. Arkadaşlar ne bu? Balbazar mı ne bu? Başlayalım abi. Beni gönder uzaya. Hadi abi. Uçur beni. Woohoo! <laughs> Aslı, duygularını alalım.
Aşkım yani hiç benlik değil. Sırf senin güzel hatırına yapıyorum bunu.
<laughs> Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Balbazar. <laughs> Ben çok korkuyorum böyle şeylerden. <laughs> Ay hızlanıyor. Hızlanıyor bu. Ay! Allah belanızı versin. Yapacağınız şeye başlayacağım. Ay indir beni.
<laughs> Ay şimdiki istiğfar edeceğim şuraya. Uçur bizi gittiğin yere. Girince alışıyorsun. <laughs> Oha! Aa! Hızlanıyor bu. <laughs> Ay. Ay. Ben yaşlanmışım böyle şeyler için. Darmadağınık şu an.
Boyuna manek.
Arkadaşlar. Ay. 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 Arkadaşlar. Bu neydi be? Bu deneyim neydi bu deneyim? Deneyim gibi deneyim. Eğlencenin tek adresi Koray Can'ın kanalına. Hepiniz hoş geldiniz. Amanın kanala abone olmayı, beğen butonuna tıklamayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ve amanın, amanın devamı ve amanın parmaktan sonra amanın. <laughs> Nasıl gidiyor Luna Park? Yorumlarda yazın amanın.
Aa.
<laughs> İyi. Mehmet Ali Erbil'le büyümedik mi biz?
Ben biliyorum aşk Mehmet.
Başım döndü benim. Çok hızlıydı aslında. Ne düşünüyorsun?
Bir de dönmeye dönmek istiyorum diyorsun daha fazla. Buyur.
Arkadaşlar ben bunu ben hiçbir şey zannettim.
Aşırı hızlı değildi.
Ben bunu fasulyeden zannettim ama bayağı
Hızlı. Ama ben yine daha fazlasını bekliyordum açıkçası. Valla. Yok kız kız bana bile o kadar şey yapmadı.
uçuyorduk, midem ayağa kalktı. Ne yapmadı sana?
Yapmadı. İyiyim şu an.
Gel bir sarılayım sana, gel.
I'm okay. <laughs>
It's like you Yüzü, Aslı'nın Aslı'nın yüzünü kapatın. Kapat. Arkadaşlar Tornado'ya bindik. Tornado'ya bindik. Aşırı heyecanlıyım. Küçükken bile bunları... Gözlüğüm düşer mi? Gözlüğüm. Sorry. Can you keep my sunglasses? Arkadaşıma ver. Arkadaşım Aslı burada. Heyecandan öleceğim şimdi. Kilitleyin beni. Ay açılırsa bu. Açılmaz değil mi? Ay ben çok korkuyorum şu an. Kapanmıyor ki bu. Ben göbeğimden... Ha! No no. Allah kahretsin ya. Kapanmıyor bu. Elim ayağım kesildi benim. Elim ayağım kesildi. Aslı ben çok korkuyorum. Kapanmıyor. Ama dönüyor. Niye dönüyor? İyi mi bu? Is it good?
Yeah.
Hadi bakalım. Aa! Ben ağırım ama biraz. Ay ya! Aa! <laughs> Aa! Aa! Şimdi altıma edeceğim.
Allah kahretsin! Ay! Ay durdurun! Ay! Ay! Ay bu ya! Ay! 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 Yeter! Yeter! Ay! Ay! Ay durdurun! Ay durdurun şunu! Ya beni durdurun ya! Kusacağım şimdi. Aslı çok kötü. Aslı ben çok kötüyüm ya. Su ver. Çok kötüydü.
Aa.
Ay yemin ediyorum bilsem, bu kadar olacağını bilsem bilmezdim. Çok kötüydü bu ya. Terliyorum soğuk soğuk. Öleceğim zannettim bir an. Ve biraz daha devam etseydi beni öldürün yaşamak istemiyorum diyebilirdim. Arkadaşlar gerçekten ne kameramanın hali hal, ne benim halim hal. Yani böyle bir şey olamaz. Mahvoldum. Rezil oldum, rüsva oldum. Elim ayağım hala titriyor. Yani ne yapacağımı bilemiyorum. Bu neydi ya? Ben kendimi bu YouTube için feda mı ettim şimdi? Yani ben küçükken gittiğim Luna Park, Luna Park değilmiş. Bu ne ya? Bunu kendime nasıl yaptım? Elim ayağım hala titriyor. Bu insan evladı değil. Bağırdıkça gaza bastı. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Sonraki şeylere gidelim. Hadi bakalım ne yap, ne bok yiyeceksek. Arkadaşlar heyecan dorukta biliyorum. Bu tüfekleri aldım. Tüfek arkadaşlar. Bundan üç tane bilersem, vay bilersem de <laughs> yazık. Vurursam şey yapacağım. Oyuncak kazanacağım. Deneyeceğim. Nasıl açılıyor bu? Böyle. Gez göz arpacık. Askerde öğrenmiştim.
Oo, vurdum. Şimdi ben bu oyuncağı kazanmaz mıyım lan? Olmuyor amca. Yalnız ben iyi vurucuyum. Kodumu oturttum ha. Aslı izle. Askerliği Hakkari Yüksekova'da yaptığım için biliyorum. Woo! İki de iki. Zaten bu arada dört puan versek bu oyuncakları alırmışız ama. Ulan ben... Uy Hasan benim tüfeğimi getirin. Uy Hasan benim tüfeğimi getirin. Woo! Yeah, I'm the win. Hey. What can I get?
The bottom row.
Here.
Yep.
Yılan istiyorum, yılan. Yılan istiyorum. Sinek.
Snake.
Yeah! Tüfek atarak kazandığım yılanım nasıl?
Oh my god.
Ya. Buraya bir alkış. Arkadaşlar birinci. Bir şey söyleyeceğim. Korkudan nasıl terlediysem iğrenç koku var geldi vücudumdan.
Çok terlemiştim.
Yılanım var. Ama yılanım yok. Tamam. Arkadaşlar biliyorsunuz gerginlik had safhadaydı. O tor tor tornado'dan sonra ben kendimi kaybettim. Şimdi şekerim düştü. Şunu kazandıktan sonra da bir mutlu olayım diye kendime ice cream, ice cream ısmarlamaya geldim. Hmm. E, Luna Park'a gelmişken ice cream yemeden olmaz dedik. Ben çocukluğuma döndüm açıkçası. Yemin ediyorum. Bu da çok kötü be. Bir şeyi de beğenme Koray. Tornadoya binersin, başın döner. Dondurma yersin, kötü dersin. Midem bulandı. Mikrofonum arkadaşlar. Allah'ım ya. Dünyanın en güzel Luna Park'ını benim evimin dibine getirmeleri gerçekten, bu ne lan, füze? Bu şey Coconut Water'daki füze olmasın? Bir önceki videoda çektiğimiz Coconut Water'daki füze bu. Biraz üstü kapalı, bazen terbiyesiz konuşuyorum ama siz onları ciddiye almayın. Sonuçta üstü kapalı. Yani kimseye hakaret ettiğimiz yok. Kimseye bir şey söylediğimiz yok. Bazı yorumlar gelmiş de işte yok çok terbiyesizmişim de bilmem ne de. Hadi be oradan. En azından riyakar değilim. Çok güzel bir deneyim yaşıyoruz bu arada. Biliyorsunuz silahlarla e, oyun kazandım. E, burada şey yapıyorlar, hot dog yapıyorlar. Efendim bir şeker dükkanı var, şeker satıyorlar. Bir köşede dondurma var. Tabii bunlar çok kaliteli değil. Yani dondurmayı yedim, beğenmedim. İşte ne bileyim şuradan bir e, pamuk şeker alayım dedim. Ufacık pamuk şekere dört pound istedi. Gereksiz buldum açıkçası.
Sanırım Türkçe biliyorsunuz. Biliyorlar. Bakışlarından anladım. <laughs> Teşekkürler. Öyle bir durumumuz vardı burada açıkçası ama eğlendik. Ha, şurada gösterebilirsin kameraman bak. Buralarda böyle karavanlarla gelip kalıyorlar. Karavanlar orada. Evet, burada karavanlarda kalıyorlar. Bir hafta, iki hafta sonu açık duruyor falan filan. Gayet keyifli yani. Burada bir yemek yeri var ama şurası yemek yeri. Neler var? O tortilla, cips, mips her şey var burada. Hamburger, hamburger her şeyi yapıyorlar vallahi buralar. Biraz pahalı olsa da. Neyse size demem o ki arkadaşlar contentin sonuna geldik. Koray Can'ın kanalı eğlencenin tek adresi. Yayında ve yapımda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Beğen butonuna tıklamayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Sizi seviyorum. Öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Biliyorsunuz yapmanız gereken her şeyi değil mi? Onları yapın, paylaşın, beğenin. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Haftaya yine başka bir konsepte görüşmek üzere. Nasıl? Bitti. Bitti.
Allah kahretsin. Ay durdurun. Ay.